Bak buraya. Ne bu?
Komiserim.
Ne komiseri? Bak gözüm kararacak. Kim yaptı bunu?
Barca komiserim taktırdı. Sahibine de söylersiniz anahtarı benden alır dedi.
Nerede o? Senin artistliğin kime? Ha?
Ben beceriksizlerden hoşlanmıyorum. Bunu kişisel algılama.
Derdim kendimle diyorsun.
Aa. Neyi becerememişim ben?
İstersen bütün ışıklardan gideyim. E hepsi. Belki de senin yerine beni Amerika'ya yolladıkları için olabilir mi?
Amerika'ya gittin ne oldu? Bildiklerini de unuttun. Benim arabaya bomba koyanı buldun mu?
Benim bugüne kadar bulamadığım olmadı. Belki de sen herifi çoktan bulup öldürdün. Ne dersin?
Hadi.
Umarım dosyayı düzgün tutmuşsundur. Bana iki saat evrak aratma. Çalışmıyor mu?
Çalışmıyor komiserim.
Bir an önce benim arabadaki kelepçeyi söktür Volkan.
Komiserim onu Barca komiser tutmuş, anahtarını atmış mazgala. İşte yarın sabah erkenden çıkarttıracağım ben onu. Getirecekler yedeğini.
Ulan Barca, ben de seni beş yüz T'ye bindirmezsem öyle sıcağında.
Ya komiserim siz niye birbirinizi sevmiyorsunuz?
O kim ki beni sevmeyecek? Ben ondan nefret ediyorum. Suçlu olacak adam Barca. Kimi tanıyorsa hepsi it kopuk. Herifin ruhunda suç var. Babası da almış teşkilatın başına bela etmiş. Kolejden beri peşimde, gözüme batıyor. Ama yakında ben onu bir şekilde içeri tıkacağım. Dur Volkan, dur. Ne yapıyorsun? Evin içine gireceksin. Yani.
Lan varlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.